Değerli Valim, T S'nin değerli Genel Sekreteri, Yalçın Başkanım, Kaan Başkanım, bütün diğer sevdiğim başkanlarım, hepiniz buradasınız. Doğru, bu bir aile toplantısı, devamlı genişleyen bir toplantı. Ee, şimdi burada milli takımdan bahsedildi, ee, yarıştan bahsedildi e, ve değer rakamlardan bahsedildi. Ben de tabii bu üçü de aslında var. Bunları bir size bir şöyle daha çarpıcı bir şekilde anlatayım da nerede olduğumuzu tam bir bilelim. Ne yapalım, bir görelim yerimizi. Bunu nereden çıkardım? Şimdi bakıyorum ben, herkes bir şey söylüyor. Diyor ki rakam şöyle böyle. Bir kere Vahit Mahmatlı buralarda mı? Heh, burada. Şimdi en doğru rakamları o hazırlıyor ama ona bakıyorum ben, o da ünit bazında hazırlıyor. Yani sadece miktar bazında hazırlayabiliyor. Değer bazında bizim sektörün e, ihracat rakamları, iç piyasa rakamları biraz oynuyor. Neyse, ben onları biraz toparladım ama şunu görüyorum. Tabii bazen bilimsel açıklamalar yapmak zorunda kalıyorum. Böyle biraz benim e, işte ODTÜ'de, bazen Bilkent'te, bazen İTÜ'de ders veriyorum. En son İstanbul Teknik Üniversitesi gece dersleri veriyoruz. Profesyonel yetiştireceğiz. Onları da bir e, kapsam içerisine aldık. Turquality, döviz kazandırıcı faaliyetler. E, hepsi içerisinde bunun. Turizmden film yapımcılığına kadar dışarıya ihracat rakamı nereden geliyorsa onların hepsini topluyoruz. Ve böylesine bir çalışma yaparken arkadaşlara dedim ki ya şimdi bu çocukları biz bir şeyler anlatıyoruz gece. Şimdi diyoruz ki iki yüz elli beş milyar dolar ihracat yapıyoruz. Güzel, hakikaten iki yüz elli beş. Peki size bir soru soracağım. iki yüz elli beş milyar dolar ihracatı yalnız biz yapmıyoruz. Dünya da bir taraftan koşuyor. Şimdi o koşan ülkelerle kendimize bir gerçek tabloya bir bakalım mı? Bu iki yüz elli beş milyar doları üşenmedim, tek tek çıkardım bütün. Millet, diğer ülkeler ne zaman yapmış? Amerika bin dokuz yüz seksen sekizde yapmış. Almanya bin dokuz yüz seksen yedide yapmış bu ihracat rakamını. Yani otuz yedi sene evvel bunlar bu rakamları yapmışlar. Şimdi geliyorum burada İtalya ile Fransa'ya baktım. Onlar biraz daha bize yakın sayılırlar. Ama İngiltere, İngiltere ile Fransa bin dokuz yüz doksan altılarda yapmış bunu. Yani yaklaşık yirmi sekiz yıl evvel, otuz yıl evvel yapmışlar. İtalya iki bin on ikide, pardon iki bin ikide yapmış. Yaklaşık yirmi iki yıl evvel Türkiye'nin bugünkü ihracatını İtalya yapıyor. Bu aslında yakalanabilir bir şey. Ha, yirmi sene bana çok zor gelmiyor. Eskiden biz derdik ki ya biz yüz senede bu adamlara ulaşamayız falan. Hatırlayın. Şimdi İspanya o daha biraz dişimize göre on yedi yıl falan şu anda. iki bin yedi rakamıyla İspanya iki yüz elli beş milyar dolarları bulmuş. Bu bizim bence doğru yerde, bizi doğru aynada gösteriyor. Çevirdiğim zaman öbür tarafı, bunlar bizi geçen ülkeler. Biz şu anda birçok Avrupa ülkesinden, Avrupa Birliği ülkesinden ve birçok Avrupa ülkesinden çok daha iyi yerlerdeyiz ihracatta. Ama bizi yeterli dediğimiz bir nokta olamaz bu. O zaman ne yapıyorum? Döndüm, biraz daha güzel rakam var mı dedim, yakalanabilir. Turizme bakayım dedim. Ondan sonra turizme baktığım zaman, şimdi Fransa tabii yani turizmde bir sırada. Ya bu iki bin ikideki Fransa rakamlarını biz bu sene yakalayabildik. Ancak yani bir elli milyar doları görmemiz iki bin ikideki Fransa'nın rakamına eşit şu anda. Almanya'ya baktığım zaman o daha güzel. on altı yıl evvel Almanya yaklaşık iki bin sekizlerde elli milyar dolarlık bir turizm rakamına sahip. Ve İtalya'da iki bin on sekizlerde, yani altı yıl evvel bu rakama ulaşabilmiş. Çok yakınız. Ama yine aynı şekilde daha yakın yakalayabileceğimiz bir şey daha var. O da sizin içinde bulunduğunuz sektör. Şimdi rakamlara tabii biraz baktım, biraz Mahamatlı'dan aldım, biraz Kaan Bey'den aldım, biraz sizlere baktım şöyle ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz. Şimdi biz treyler ve semi treylerlerde birçok Avrupa ülkesinden çok daha iyi durumdayız. Hollanda var, bayağı iyi bu konularda yapmış. iki bin on yedi Hollanda ihracatını biz, yani yaklaşık yedi yıl evvel Hollanda'nın yaptığı ihracat bugünkü Türkiye'nin ihracatı kadar. Polonya'da, Polonya'da yapıyor bayağı. O da altı yıl evvel Polonya'nın yaptığı ihracat. Yani altı yedi yıl farkımız var. Onun dışında diğer Avrupa ülkelerinden hepsinden iyiyiz. Bir kısmı zaten yapmıyor bu işi. Ama bir Meksika var mesela uluslararası rekabette. iki bin on dört yılında Meksika bizim bugün yaptığımız bir nokta iki milyar dolarlık ihracatımızı yapmış. Amerika Birleşik Devletleri iki bin ikide yapmış bunu. Çin iki bin beşte yapmış bu rakamı, yaklaşık bir nokta iki milyar doları. Almanya'da bin dokuz yüz doksan beşte, en eskisi zaten hepimizin e, aldığımız e, bir takım yerlerde gerek know-how gerek diğer e, çalışma olarak aldığımız e, esaslı ülkelerden bir tanesi. Şimdi yani şuna bakıyorum, bizim burada yaptığımız ne var? Biz arkadaşlar bu treyler ve yarı treyler ve bu sektör, içerisinde bulunduğumuz sektördeki arkadaşlar yaptıkları üst yapı sektörünün tamamında aslında biz kedi beslememişiz ya.
Biz kaplan beslemişiz. Bunlar dünya rekabetini çok iyi bir şekilde götürebilecek yerdeler. Niye? Rakam daha küçük. bir milyar dolar, bir nokta iki milyar dolar. Belki şu gün için bu salon her geçen gün daha da büyüyor ama e, rakam küçük gibi gözüküyor. Fakat burada bir şey var. Bu katma değeri yüksek bir sektör ve ilerleme hızı çok yüksek bir sektör. Yani kötü bir yılda iki bin yirmi üçte öyle diyorsunuz, iyi bir ihracat rakamı yakaladınız. İyi bir üretim rakamı yakaladınız. iki bin yirmi üç gerçekten çok büyük felaketlerin yaşandığı, bir daha önceki felaketlerin arkasına yeni felaketlerin yaşandığı bir yıldı. Burada bile ayakta kalma azmi vardı. Ha, ben buradan şuraya geçiyorum tabii. Ee, ya bu iş ne kadar ortalama işte otuz bin dolarlık bir şey yapıyorsunuz ve altı ton yaklaşık ağırlığı. beş, beş dolar mı kilosu bu iş? Türkiye'nin ihraç değeri ne? Yaklaşık bir dolar. bir, bir buçuk dolar. Turquality'nin ihracatında on altı dolar. Serbest bölgelerdeki ihracatta on beş dolar kilogram başı değerler. Bunlar bizim zamanında işte geliştirdiğimiz formüller sonucu olan işlerdir. Ama buraya kadar gayet güzel bir yere getirmiş durumdayız. Kaldı ki şimdi az evvel değerli bakanım burada söz etti. Bu yol kuşak projesi, kalkınma yolu projesi, Zengezur projesi. Bu üç projenin ortak özelliği ne? Hepsi Türkiye'den geçiyor. Ve bunları aslında bizler başlatmıştık. Yani bin, iki bin dört yılında o zaman Binali Bey Ulaştırma Bakanı, ben bir treni aldım. İstanbul, Ankara, Tebriz, Tahran, Meşhed, Türk Cumhuriyetleri tamamıyla ve bizim Almata'da e, o zaman Nursultan Nazarbayev'le Cumhurbaşkanımız Başbakan'dı. Onlara karşılaştı. Oraya da gittiler, bizi karşıladılar. Hatırlarsınız, fuar treniydi bunun adı. Dura dura gitti, fuar yapa yapa gitti, üç ayda gitti. Dönüşte dedim ki ya, lokomotif bak marşandize bastır, bir dön bakayım ne kadar da gelebileceksiniz. Ayrı ülkeler, ayrı yönetmelikler. Bir haftada geldi tren. Almatı'dan Ankara garına. Aa, biz o zaman dedik ya bu iş bir haftada olabilir. Bu demir yolu, karayolu biraz daha uzayabilir belki ama bu da yapılabilecek bir hat. Fakat bunun üstüne fazla gidemedik. Çinliler aldılar bu işi. Ha, dediler ki bak ya biz burada yapalım bu e, Yol kuşak projesini ama fazla siyasi girdiler, dirençle karşılaştı. Yedire yedire yaptırsalardı belki çok belli oldu. Verdikleri kredi, arkasında yaptırdıkları iş özellikle Afrika ülkelerinde, Asya ülkelerinde biraz şimdi iş siyasi boyuta kaydı. Bazı ülkeler direnç gösterdi. Peki onu yol kuşağı geçiyorum. Kalkınma yolu projesine geliyorum. Bu kalkınma yolu denilen projede yine aynı şekilde tamamıyla bizim zamanında yaptığımız bir iştir. Bakın bu hakikaten doğru iştir. Şimdi beni burada tabii bazı evet tanıyanlar var o zaman, o dönem beraber çalıştığımız. Ben profesyonel ambargo kırıcısıyım. Şimdi ben sabah burada e, kahvaltı masalarının orada dolaşırken ya herkes diyor ki ya Sayın Bakanım sen bilirsin bu işleri. E, biliriz. Eski profesyonel ambargo kırıcısı biziz. Hani ne o ışın bükücüsü müydü? Onun gibi. Şimdi ya bu işler e, konuşulmaz, yapılır. Merak etmeyin. Yani bu devlet daha önce de benzeri sıkıntıları yaşadı. E, ben bunları yaparken müsteşardım. bin dokuz yüz doksan yedilerde, doksan dokuzlarda, sonra yine bakanken de yaptım. E, Irak'ta parası kalan var mı burada? Yok. Hepiniz dünyanın koyduğu ambargoya rağmen herkes malını sattı. Daha sonra da parasını aldı. Bu da aynı şekilde yapacak. O bugün dün Irak'tır, yarın Rusya olur, öbür gün İran olur. Bu coğrafya böyle arkadaşlar. Karışık bir coğrafyada iş yapıyorsunuz. Yüreklisiniz. Treylerciler hep yürek yemiş arkadaşlardan oluşuyor. Bunlar bayağı paralarını satıyorlar, güzel mallarını gönderiyorlar. Biraz aksamalar olabilir ama merak etmeyin, o paralar mutlaka bir şekilde gelir. Bazen inişler çıkışlar olabilir. Kolay değil. Yani bütün dünyanın e, bakıyorsunuz gözü önünde siz ticaretinizi devam ettirmeye çalışıyorsunuz. E, devlet de e, burada yürekli bürokratlarıyla sizi uygun bir şekilde onu sağlamaya çalışıyor. Bu kadar söylüyorum. Daha detay isteyenlere sonra anlatırım. Bir diğer koridor var. Zengezur koridoru. Zengezur koridoru da yine aynı proje. Yani teminki projede şunu hatırlıyor musunuz siz? Ben rahmetli Saddam çimentoyu hazırlamıştı, demirleri hazırlamıştı ve biz Hezil çayının üstüne iki tane köprü yapacaktık. Biri demiryolu köprüsü, biri karayolu köprüsü ve Ovaköy'den geçecekti. Bugün baktığınız zaman kalkınma yolu projesi nereden geçiyor?
Ovaköy'den geçiyor yine. Güzergahları siz biliyorsunuz. Siz, yani bunlar sektörümüzün önümüzdeki dönemde ne kadar potansiyeli olduğunu gösteriyor. Aynı iş ha, iki bin üçte Amerika işgali olmasaydı Irak bugün bizim tasarrufumuzda rahatlıkla çalışabileceğimiz bir ülkeydi. Biraz İran'a teslim oldu ama biz çok rahat çalışabileceğimiz bir ülke tasarlamıştık. Beraber kazanacaktık o zaman. Herhangi bir sömürü falan yok. Bizim kültürümüzde öyle bir şey yok. Yani bizim Türk tarihinde bir soykırım yoktur, iki sömürü yoktur. Haraç alma vardır. Yani savaş, aşk ve ganimet üzerine kurulmuştur bazı şeyler, onu demiyorum ama bu tarafta onun dışında böyle herhangi bir şekilde başımızı önümüze eğecek bir hareketimiz yoktur. Şimdi bu güzergahlar yine açılacak. Zengezur. Birden fazla ülke. Yani direkt üç ülke, vekil beş ülke. Dolayısıyla bu biraz zaman alabilir. Ama ben onun da açılacağına inanıyorum. Çünkü ticaret herkese kazandıracak bir iştir. Bunun da farkına vardıklarını düşünüyorum. Evet, bence e, ilk dönem için e, bu kadar yeter. Ben özellikle sizlere değerli katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bütün hanımefendi ve beyefendilere ve medya mensuplarına. Sağ olun, var olun. Yine TREDER'in yedincisini de çok daha etkin bir şekilde yapalım İnşallah. Bu da çok güzel. Sayın Bakanlarımız da şeref versinler, valilerimiz. Devam ettirelim. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.